Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere AdMob reklam türlerinden natif reklam türünü anlatacağım. Şurada gördüğünüz gibi bu bir natif reklam türüdür. Banner reklamdan biraz daha gelişmiş olup içinde video, e, text, resim ve de buton, yani indirme linkleri de bulunan daha kapsamlı bir reklam türü bu. Genelde kategorilerin altına uygun bir yere bunu yerleştirebiliyorlar. Biz de bugün bunu yapacağız. Hemen AdMob hesabımıza gelelim. Oturum açın. Daha önce giriş yaptığım için direkt açıldı. Önceki dersimizde hatırlarsanız bir uygulama yapmıştık. Deneme amaçlı. Ondan devam edelim. Şurada reklam, yeni reklam eklemek için altta reklam birimi ekleyin seçeneği seçiyorum. Natif reklam türü yerel gelişmiş tür olarak geçiyor. Onu seçiyorum. Bir isim istiyor. Deneme native ads diyorum. Reklam birimi oluştur diyorum. Dilerseniz burada şurada tamamlandı diyelim. Tekrar buraya geleceğiz. Dilerseniz buradan tekrar giriş yaptıktan sonra gelişmiş ayarlardan sadece videoyu seçebilirsiniz. Burada ayarlar var. Resim istemiyorsanız, sadece video yayınlanmasını istiyorsanız bir resmi kaldırabilirsiniz. Burada belirttiği gibi geliriniz azalmaya yol açabilir diyor. Onun için biz ikisini de seçiyoruz. Uygun olan reklamı yayınlanmasını istiyoruz. Bunu kaydet diyorum. Buradan tekrar çıkıyorum. Kimliğimizi de aldığımıza göre artık uygulamamızda bunu ekleyebiliriz. Yeni bir uygulama açıyorum.
Ben size şu uygulamada yaptığım gibi buradaki kodları paylaşacağım. Tekrardan yazmayacağım. Siz videoları durdurarak aynı kodları e, kullanabilirsiniz. Sadece kodları paylaşmış olacağım burada. E, şimdi uygulamamıza gelecek olursak, gelecek haftada neyi anlatacağım? Gelecek haftada şurada bir liste var. Ürünlerimin listede, listelendiği bir bölüm var. Şurada reklamlar çıkıyor. Her e, sekiz satırdan sonra bir reklam ekledim. Bu reklamın nasıl yapıldığını gelecek hafta anlatacağım. Bunu da çok kullanıyorlar. Kaçırmanızı istemem. Bunun için abone olmanızı ve e, bildirimleri takip etmenizi isterim. Şimdi bunu sağ tarafıma alayım. Tarafıma alayım. Şöyle yeni bir proje diyeyim. Boş olsun. Next diyorum. Deneme. Native. Tamam, Java ile mi yazacağız? Java ile yazacağız. Burada popülasyonu en yüksek olanı seçiyoruz. yüzde doksan iki. Sistem tavsiye ettiği on altı. Onu da seçtik. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet, ilk yapmamız gereken neydi? Hemen gidiyoruz. Gradle'a kütüphanemize ekliyoruz. Şöyle AdMob'a gelirsek, burada deneme amaçlı şunu seçersek, burada uygulama talimatlarına bakarsak, şu kodu kullanmamız lazım. Şimdi ben bu kodları yine kullanmayacağım. Çünkü bunları kullandığımız zaman hemen yayınlanmıyor. Arada kırk sekiz ya da yetmiş iki saat geçmesi gerekiyor. Onun için hani ilk yaptığınız zaman, bunları kullandığınız zaman hemen şaşırmayın. Ee, yetmiş iki saat sonra açılıyor. kırk sekiz ya da yetmiş iki saat sonra açılıyor. üç gün beklemeniz lazım. Hemen yayında görmemizi istiyorsak bunların test kimlikleri var. Test kimlikleriyle ilerleyeceğiz. Biz de burada anlık olarak görebilmek için test kimliklerini kullanacağız. Burayı kapatıyorum ben. Talimatlara gidiyorum. Ha, şuradan.
Zaten burada her zaman en başta yapmamız gereken bilgileri veriyorlar. Şurada ilk önce kütüphanemizi yüklememizi istiyor. Şunu alıyorsunuz. Uygulamaya gelip neydi, denemeydi. Şunun içine kopyalıyorum. Hemen yüklemesini istiyorsan şuna tıklıyorsunuz. Yüklemeye başlıyor. Evet, aplikasyon yaptı. İkinci olarak bunun e, şeyine gelelim. Layout'una gelelim. Dediğim gibi ben kod yazmayacağım. Kopyala yapıştır şeklinde yapacağım. E, kodları yine göreceksiniz. Ya, e, yavaşça size göstereceğim. Bunları kullanaraktan ilerleyebilirsiniz. Main aktiviteye geliyorum. Bu e, tasarım sayfası. Şunu biraz büyüteyim. Kod bölümüne geleyim. Kod bölümüne bu deneme amaçlı gelmiş. Bunu siliyorum. <clears throat> Biz neyi kullanmışız? Tasarım için uygun olarak Frame layout'ı kullanmışız. Onun içine dahil ediyorum. Hata verdi. Şöyle bir bakalım. Bir kod eklememizi isteyecek. Şunu ekliyoruz. Bunu ekledik. İkinci olarak e, reklamımızın görüntüleneceği bir tasarım olması lazım. Tasarımı bu frame layout'ın içine ekleyeceğiz kodla. Buraya yeni geliyorum. Yeni layout. Buna da bir isim veriyorum. Buna da native inst vim diyelim. OK diyorum. Bu içine de kullanacağımız kodları ekleyeceğim. Bir bakalım. Kodları şuradan alayım. Şunları bir kere silelim. Bunlar yok. Ne falan yok. Google'un Kontrol V diyorum. Bu Google'un kullanmamızı istediği e, format kontrolü diyelim. Şurada bazı şeyler de eklemişiz. Ne eklemişiz stil bölümüne. Onları da paylaşayım.
Stil yok burada. Buraya bir stil ekleyelim. Daha önce böyle çıkmıyordu ama nasıl? Niye böyle oldu? Şuraya bir stil diyelim. Evet, geldi. Stilimizin içine neyi eklemişiz? Şu kodu eklemişiz. Şunun arasına yeni bir stil belirlemişiz. Yani şunu değiştirirsek daha şey olacak. Diğer stilimizi de eklersek buraya daha düzenli olacaktır. Stil bölümüne de bir şey eklemişiz. Oraya da ekleyelim bakalım ne olacak. Şunları burada da belirtebiliyoruz. Şu şunu silelim. Ha, şu kalsın. Şu aşağıdakini silelim. Şuna pin değil de main banner, main native diyelim. Native. Haydi diyelim. Şimdi temaya bir bakalım. Tamam, gitti. Color'da da bir şey eklemişiz. Color belirlemişiz. O color'u da şuradan ekleyeyim de hatalar kalksın. Color bölümünde kendimize göre renkler ekleyebiliyoruz. Şimdi bakalım. Onlar da gitti. Hatalar gitti. Evet, tasarım bölümümüz de burada bitmiş oluyor. Dediğim gibi burada Google'un kullanmış olduğu kontrolleri kullanacağız. Şunu size paylaşayım, böyle yavaşça sürükleyeyim.
Bunu paylaştık. Stil bölümünde de aynı şekilde şunları yaptık. Color'da bunları kullandık. Main Activity'de de şunu kullandık. Evet, bunları durdurarak yazabilirsiniz. Şimdi geldik kod bölümüne. Main Activity bölümüne geliyorum. Burada kullanmış olduğumuz, e, o tasarımda kullanmış olduğumuz kontrolleri buraya tanıtmamız lazım. Şöyle iki tane birim tanımlamışız. Sonra şimdi inCreate bölümüne ekleyeceğimiz kodlar şunlar. Burada ilk önce tanıtıyoruz ve yüklemesini sağlıyoruz. Şunu ben, ben şey olarak ekledim. Bir metot olarak. Ee, bunu da hemencik kopyalayayım. Kontrol C, Kontrol V. Bunu da ekledikten sonra reklamımız yayınlamaya hazırdır. Şurada biz ne kullanmıştık? String bölümüne native main I D kullandık. Şunlar şu bizim tasarımımızdı. Şurada reklam tasarımı neydi? Native S V şu bir parametre, yine bir metot içinde reklamımızı otomatikmen ekleyeceğiz. Burada bir şey kalmadı. Şurada da reklam oluşturmak için oluşturduğumuz metodu paylaşayım. Kontrol C. Hemen altına geliyorum. Kontrol V diyorum.
Burada da gelen reklamı e, bizim şu reklam tasarımında eklemeyi sağlıyor. Şurada B I M yazılmış. Biz daha önce B I M kullanmıştık ama burada B I M yok. Burada genel isimler vardı. Add app, app icon yazıyor mesela. Onları düzeltelim. Şu B I M'i kaldırırsak galiba otomatikmen düzelir mi? Düzeldi. Orada geçen parametreler bunlar. Başka hatamız kaldı mı? Burada reklam B I M'imizi eklemiş oluyoruz. Burada da yayınlamış oluyoruz. Şurada da add dediği zaman reklamı yayınlamış oluyoruz. Burada artık öyle kırmızı gösteren bir şey yok. Şu anda reklamımız yayınlamaya hazır. Ben size yine de şöyle parça parça kodları görüntüleyeyim. Şurası global alanda kullandığımız e, şeyler, parametreler. Şurada onCreate'de kullandığımız param-, e, kodlar. Şurada bir metot kullanmışız farklı olarak. O metot da şu. Reklamımızı bu kodlar sayesinde eklemiş oluyoruz. Gelen eğer reklam, test, video olabilir. Ona göre ayarlamaları burada yapıyorum. Bunu da yaptıktan sonra bunu tasarıma göndermek için de şu kodları kullandım. Şunları da yavaş yavaş sürüklüyorum. Şöyle bakın. Evet. Şimdi düzeltmemiz gereken diğer bir şey ise şimdi kimliklerimizi eklemek. Kimliklerimizi bir main activity'ye eklemiştik. Burada biz dediğim gibi, pardon, şuraya gelelim. Daha eklememişiz. Onu da hemen ekleyelim. Önce bazı izinleri açmamız lazım. Şurada main activity bölümünde, main activity diyorum. Manifest bölümünde en üstte interneti açmamız lazım. Çünkü internetten çekiyor bu verileri. İkincisi de şurada reklam kodlarımızı kullanacağız. Ctrl C. Şurada da uygulamamızın kimliğini göstermek için aktivitenin hemen altına Ctrl V diye yapıştırıyorum. Şuraya da kimliği ekleyeceğim.
Tabii ki burada hemen görüntülemesini istediğimiz için test kimliklerini kullanacaktık. Hemen geliyorum buraya. Burada test kimliği olarak şunu kullanmış. Kontrol C. Şuna geliyorum, yapıştırıyorum. Kontrol S diyorum. Sonra uygu, e, reklam kimliğini de şu stringlere belirtmiştik. Şunu da değiştiriyorum. Hemen geliyorum şuraya. Şuradan test ads denilen bölümde ne kullanacaktık? Native için kullanılan test kimliği şu. Kontrol C yapıyorum. Uygulamamıza bunu yerleştiriyorum. Şurada dikkat edin. Burada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluk yüzünden reklamınız yayınlanmayabilir. Ona dikkat edelim. Kontrol S dedim. Şu anda kimliklerimizi de tanıttık. Çalıştıralım. Bakalım ana sayfamızda gelecek mi? Hala yüklüyor. Açıldı. Reklamımız da geldi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.